Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu'nu Düzce Valiliği ziyaretinde Vali Aslan, AK Parti Genel Merkez Kadın Kolları Başkanı ve Düzce Milletvekili Ayşe Keşir, AK Parti Düzce Milletvekili Ercan Öztürk, Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü, İl Jandarma Komutanı Kıdemli Albay Murat Kılıç, Emniyet Müdürü İbrahim Ergüder, AK Parti İl Başkanı Hasan Şengüloğlu, ilçe belediye başkanlarıyla partililer karşıladı. Karşılama töreninin ardından Düzce Valiliği toplantı salonunda ulaşım yatırımları ile ilgili toplantı düzenlendi. Düzce'deki birçok projenin ele alındığı toplantı sonrası kameraların karşısına geçen Bakan Uraloğlu önemli açıklamalarda bulundu. Bakan Uraloğlu özverili çalışmalarından dolayı Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü'ye teşekkür ederek başladığı konuşmasında şunları söyledi.
Bugün bir Düzce programı yaptık. Programımızın esas gerekçesi sürdürülebilir kentsel ulaşım planları üzerine Düzce Belediye'miz, Bakanlığımızın Dış İlişkiler ve Avrupa Birliği Genel Müdürlüğü kapsamında sürdürülen ve Avrupa Birliği tarafından finanse edilen programın tanıtılması ile ilgili ana programımızı yaptık. Orada gerekli çalışmaları başlattık. Düzce boyutundaki bir ilimizin bu şekildeki bir projeye dahil olması bizim için mutluluk verici. Ben hem bu anlamdaki katkılar için Sayın Belediye Başkanımıza ben teşekkür ediyorum.
Bakanlık olarak Düzce'ye birçok yatırım yaptıklarını anımsatan Uraloğlu şöyle konuştu.
Düzce'de Ulaştırma Bakanlığı olarak yaptığımız işler var. Şimdiye kadar Düzce'ye yaklaşık 44,5 milyar liralık sadece ulaştırma yatırımı yapmışız. Bolu Dağı Tüneli'ni bahsettik. Biz bu dönemde bitirerek trafiğe açtık. Bölünmüş yol uzunluğumuz 79 kilometreden 176 kilometreye çıkarmışız. Yine 77 kilometre olan bitümlü sıcak karışım kaplama uzunluğumuzu 218 kilometreye çıkarmışız. Birçok köprü, tünel vesaire ihtiyaçlarını karşılamışız. Tabii ana arterde bulunan Düzce'mizin öncelikle doğu-batı istikametindeki bölünmüş yol ve otoyol ihtiyacını karşıladık. Bunun haricinde de Karadeniz'e inen Akçakoca yolunu bitirerek yine trafiğe açtık. Ereğli yolu yine bitirdiğimiz yollardan. Düzce Kuzey Çevre Yolu'nun birinci etapını yine bitirdik, trafiğe açtık. İkinci etapının projesi var ancak biraz zaman alacağı için belediye başkanlığımızla yaptığımız değerlendirmeler sonucu onun daha kısa vadede Melet Vadisi, Melen boyundan hemen çevre yolunu esasında orası da ana bir arter olmuş olacak ve şehrimizi genel anlamda rahatlatmış olacak projelerden bir tanesi.
Düzce'de bakanlık tarafından bazı proje çalışmalarının sürdüğünü ve bunların üzerine yeni projeler ekleyeceklerini kaydeden Uraloğlu son olarak şunları söyledi.
Gölyaka Köprülü Kavşağı, Kervan Kavşağı, Çoban Kavşağı gibi birçok projemizde de çalışmalarımıza devam ediyoruz. Biraz önce ilimizin yöneticileriyle beraber Sayın Valimiz, belediye başkanlarımız, milletvekilimiz ile beraber genel bir koordinasyon yaptık ve ilimizin şimdiye kadar neler yaptık, ihtiyaçları nelerdir, onları hem kısa vadede belki şu vatandaşımızın kış süresince hangi konularda vatandaşımızı rahatlatabiliriz, ilerleyen vadede nelere ihtiyaç var, bunları konuştuk. Bunları belli bir arkadaşlarımızla beraber bir planlama çerçevesinde inşallah hayata geçireceğiz.